Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün irmik helvası kavuracağım arkadaşlar. Hemen malzemelerimi söyleyeyim. Yarım paket margarinim var. Tereyağı olsa daha iyi olurdu ama benim kalmamış. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ceviz çekilmiş, 1,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı süt, 2 bardak da irmiğim var. Şimdi irmik helvam için arkadaşlar öncelikle balını yapacağım. Şöyle kabıma 3 su bardağı sütümü aldım. 1,5 su bardağı şekerimi ilave ettim. Bunun erimesi lazım. Şimdi tenceremin altını yaktım. Önce sıvı yağımı aldım tencereme. Sonra margarinimi. Bunun bir güzel erimesini bekleyeceğim. Şimdi yağımız eridikten sonra irmiğimi ilave ettim. 2 su bardağı kullandım. Tenceremizin altını kısarsak daha iyi olur. Şimdi irmiğimizi kavurdukça arkadaşlar göründüğü gibi şişme yapıyor. Endişe etmeyin. Bu kavrulduktan sonra inecektir geri. Bu şekilde başında duraraktan rengi kızarana kadar karıştırmamız lazım. Dediğim gibi dibine yanmasın diye. Çabuk geçer çünkü rengi.
Evet, rengi kızardı. Artık bu aşamadan sonra yapmış olduğum sütle şekerimi karıştırdım. Onu ilave edeceğim üzerine. Dediğim gibi kızarana kadar karıştırdım. Evet arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ablalarım, kardeşlerim, bacılarım, bana destek olmayı unutmayın. Şimdi sütünü ilave ediyorum. Şimdi sütü şekeri içine ilave ettim arkadaşlar. Altını kısacağım. Dediğim gibi karıştıraraktan kısacağım altını. Balını çekmesini bekleyeceğim. Şimdi kapağını kapattım ama arkadaşlar başındayım gene. Her an karıştıraraktan kapattım ağzını. Yoksa dibine tutar. Göründüğü gibi çekti arkadaşlar. Şöyle dibine belli oluyor zaten olduğu. Şimdi cevizini ilave edeceğim üzerine. Dediğim gibi çekti arkadaşlar sütünü.
Şimdi artık kapatacağım tenceremin altını. Ağzını da kapatacağım. Dinlenmesini bekleyeceğim. Evet, helvamı bir 10 dakika dinlendirdim arkadaşlar. Şu an daha sıcak. Sıcak sıcak sakın kaseye, sunum kabına almayın arkadaşlar. Çünkü hamur olur helvamız. Soğuduktan sonra şekil verelim helvamıza. Ben öyle yapacağım. Evet arkadaşlar, helvamı yaptım. Şöyle sunum kabıma aldım. Cevizle de süsleyeceğim ben. Şöyle üzerlerine. Fıstıkla da süsleyebilirsiniz. Nasıl dilerseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, helvam bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.